Herkese merhabalar. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kenar tığlaması göstereceğim. Yeleklerde, hırkalarda, battaniyelerde, daha birçok yerde kullanabileceğiniz e, kenar tığlaması. Bu şekilde ben ilk başta ördüm. Çünkü daha fazla hani şey yapmayalım diye. Şöyle hanımlar, bir zincirimi çektim. Geri dönüş yaptım. İlkinde şöyle bir kaydırma yaptım. İkincisinde de kaydırma yaptım. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet zincirimi çektim. Üzerine aldım. Şöyle arkasından doladım, çektim ve ikisini çıkardım. Üzerine aldım. Yine doladım. Zincirin etrafından, yani arka kısmından doluyoruz hanımlar. İkisini çektim, çıkardım. Tekrar üzerine alıp üçüncüyü yapıyoruz şu an. Çektim, çıkardım. Dört oldu. Elimdeki ipin e, hangi marka olduğunun önemi yok. Şu şekilde yok. E, istediğiniz tığ numarasıyla ya da iple yapabilirsiniz. Ya da işte hangi battaniye yaptıysanız aynı onun iplerinden kullanabilirsiniz. Yani bu kenar tığlaması olduğu için ipin ya da tığın o kadar çok önemi yok. üç dört tane ördüm. beş, altı ve yedi. Sonra hepsini birden çektim, çıkardım ve bir adet zincir çektim. Bir değil, ikincisine battım hanımlar. Ve şöyle kaydırma yaptım. Sonra bir tane daha kaydırma yaptım. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Bakın. Gerçekten bu kenar tığlaması çok hoşuma gitti benim. Tekrardan üzerine aldım. Aynı şekilde ipimi çektim. İkisini çıkardım. Diğer ikisi kaldı. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz hanımlar. İkisini çıkardım.
üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar üzerine aldım, çıkardım ve bir adet zincirimi çektim. Birinciye değil, ikinciye kaydırma yaptık. bir, iki. İki tane kaydırma yaptıktan sonra tekrardan beş, altı adet zincir çektik. altı adet zincirimi çektim. Yine aynı işlemi uyguluyoruz. Hem çok kolay hem güzel duruyor. üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrardan hepsini birden çektim. Bir adet zincirimi çektim. Bir değil, ikinci zincirimizin e, pardon, ikinci sık iğnemizin dibine batıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. İki adet kaydırma yapıp bakın hanımlar, bunun büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Burada iki değil de üçüncüye de şöyle üçüncüyü kaydıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arada boşluk bırakmak isterseniz, bunun sık olduğunu düşünüyorsanız üç defa kaydırma yaptım. Bakın tekrar aynı şekilde üzerine alıp ikisini çekip diğerlerini bırakıyoruz. Yani çektiğimiz zincirin beline dolayarak üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar üzerine aldım. Hepsini birden çektim. Bir adet zincir çektim. Bir değil ikinci e, sık iğnemizin tepesine battım. Kaydırma yapıyoruz. Bir, iki ve üç. Evet, bu şekilde de boşluk bırakarak yapabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar. Bakın bunu üç defa kaydırma yaparak yaptım bu tarafı. Bu tarafı da iki defa kaydırma yaparak yaptım. Ama siz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İsterseniz bunları büyütüp küçültebilirsiniz. Ee, mesela ben altı tane zincir çektim. Siz yedi, sekiz, dokuz çekerek bunu paspaslarda bile kenar olarak kullanabilirsiniz. Ya da küçük üç veya dört tane zincir çekerek yine çocuk hırkalarında, yeleklerinde, istediğiniz yerde kenar tığlaması olarak kullanabilirsiniz. Evet hanımlar, kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Tekrardan başka örgülerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.